Siğil nedir? Nasıl tedavi edilir? Kaynak Medical Park Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Siğiller, insan papilloma virüsleri H P V olarak bilinen belirli bir virüs grubundan kaynaklanan iyi huylu cilt oluşumlarıdır. Siğiller en çok ellerde, ayaklarda ve yüzde görülür. Aynı zamanda genital ve anal bölgede de ortaya çıkabilir. Özellikle çocuklar ve ergenlerde daha sık rastlanır. Genellikle zararsız olsalar da estetik olarak rahatsız edicidirler ve bazen ağrı, kaşıntı ya da kızarıklık gibi şikayetlere neden olurlar. H P V kaynaklı oluşan bu şişlikler üç bin yıllık mumyalarda bile görülmüş olup tarihi oldukça eskiye dayanan oluşumlardır. Siğil nedir? Siğiller mukoza ve cilt üzerinde meydana gelen iyi huylu lezyonlardır. H P V adı verilen bir virüs kaynaklı oluşan bu lezyonlar birçok alt tipe ayrılır. Siğillerin insanlar arasında yayılımı direkt ya da indirekt temas vasıtasıyla olur. Derinin üst katmanı olan normal epitelyal bariyerin hasarlandığı durumlar siğil gelişimine zemin hazırlayabilir. Siğil tedavisinde karşılaşılan çeşitli zorluklar olsa da bu lezyonlar genellikle birkaç yıl içerisinde kendiliğinden gerileme eğilimindedir. Yüzden fazla alt tipi bulunan H P V enfeksiyonların altı on bir, altı on sekiz, otuz bir ve otuz beş olarak numaralandırılan alt tipleriyle oluşmuş hastalıklarında kanser gelişimine bir yatkınlık söz konusu olabilir. Kötü huylu oluşumlara dönüşüm özellikle genital bölgede siğili olan, bağışıklık yetmezliği bulunan kişilerde tespit edilir. Siğil neden olur? Siğil kısaca H P V olarak adlandırılan insan papilloma virüslerinin neden olduğu bir enfeksiyondur. Sadece iki tür siğil H P V kaynaklı değildir. Göbekli siğil olarak da adlandırılan siğil, Molluscum contagiosum virüsü tarafından oluşturulur. Seboroik siğillerde ise etken bir virüs değildir. Bunlar seboroik keratoz olarak da adlandırılır ve aslında gerçek siğil değildir ve bu nedenle bulaşıcı özellik taşımaz. Siğil neden olur sorusunun kesin bir cevabı olmasa da bağışıklık sisteminin zayıf olduğu kişilerde daha sık görüldüğünü söylemek yanlış olmaz. Yüzden fazla alt tipi bulunan H P V virüsünün bazı alt tipleri vücudun belirli bölgelerine spesifiktir. Ancak bu durum yakın temasla bulaşan siğillerde geçerli değildir. Vücudun her bölgesinde herhangi bir tipte H P V virüsü kaynaklı siğil oluşabileceği unutulmamalıdır.
Mukozal bölgelerde de oluşabilen siğil genellikle cilt tutulumu ile sınırlıdır. Üst deri katmanlarında çoğalma eğilimindeki H P V virüsünün spesifik olarak oluşturduğu lezyon ve alt tipleri şu şekilde özetlenebilir. Yaygın siğil oluşumunda ilişkili H P V alt tipleri başta H P V tip iki ve H P V tip dört olmak üzere bir, üç, yirmi yedi, yirmi dokuz ve elli yedi numaralı alt tiplerde de ortaya çıkabilir. Bu siğil tipi için en sık olarak tespit edilen etken ise H P V tip dörttür. Düz siğiller H P V tip üç, on ve yirmi sekiz kaynaklı olarak meydana gelir. Derin ayak ve el siğilleri genel olarak H P V tip bir kaynaklı enfeksiyonlardır. Bu tip dışında iki, üç, dört, yirmi yedi ve elli yedi olarak numaralandırılan H P V tipleri de el ve ayak siğili gelişmesini tetikleyebilir. Siğiller bulaşıcı mıdır? Dünya genelinde yaygın olarak görülebilen siğiller, insan nüfusunun yaklaşık onda birini etkilemiş bir hastalıktır. Okul çağı çocuklarında sıklığı iki kat daha fazla olarak tespit edilir. Kasaplar gibi et işleriyle uğraşan veya bağışıklık yetmezliği bulunan kişilerde siğil gelişimi daha sık tespit edilir. Hastalığın cinsiyetler arasındaki dağılımı incelendiğinde erkekler ve kadınların hastalığa eşit oranda yakalandığı görülür. Sert ve kanseröz olmayan bu şişlikler derinin yüzeyinde olur ve bu enfeksiyonun olduğu deri bölgesiyle temas hastalığın diğer insanlara yayılmasındaki temel faktördür. Virüslerin neden olduğu siğiller son derece bulaşıcıdır. Bu siğillere neden olan virüsler doğrudan kişiden kişiye, bazen de dolaylı olarak havlu veya tıraş bıçağı gibi nesneler yoluyla bulaşabilir. Bu nedenle siğili olan kişilerle yakın temastan ve kişisel eşyaların ortak kullanımından kaçınmak gerekir. Örneğin ayak tabanında siğil bulunan kişiye ait terliklerin giyilmesiyle siğil kolaylıkla başka bireylere yayılır. Siğili olan bir bireyin bu bölgesiyle temas sonrasında temas eden sağlıklı bireyde her zaman siğil oluşumu gözlenmese de H P V virüsünün kapılması oldukça olasıdır. Her bireyin bu virüse karşı verdiği bağışıklık yanıtı kendine has olup siğil oluşup oluşmayacağını da bu kişisel bağışıklık yanıtı belirler. Bazı H P V türleri oluşan genital siğiller özellikle cinsel temasla bulaşırlar. Virüsün vücuda alınması ile siğilin ortaya çıkması arasında dört hafta ile sekiz ay kadar bir süre vardır. Ciltte yara varsa siğil virüsleri ile enfekte olmak daha kolay hale gelir. Aynı zamanda cildin nemli ya da ıslak olması bulaşma riskinde artışa neden olur. Bu nedenle yüzme havuzu, sauna ve hamam gibi ortamlarda sıklıkla bulaşır.
Oldukça çeşitli yollarda meydana gelen siğil bulaşının önüne geçmek her zaman mümkün olmayabilir. Ancak ellerin düzenli olarak temiz tutulması, deride herhangi bir bölgenin hasarlanmasını takiben oluşan yaranın temizlenmesi ve diğer insanların siğilleriyle temastan kaçınmak, kişiler arası bulaşma yollarını önlemek adına alınabilecek temel önlemlerdir. Aynı zamanda vücudunun herhangi bir yerinde siğil bulunan kişi bunu başka bölgelerine de bulaştırabilir. Bu durumun önüne geçmek için siğil lezyonlarının kaşınmaması, kuru tutulması, tıraş sonrasında bıçağın siğil ile temasından kaçınmak veya cilt yüzeyinde kullanılacak nesnelerin siğilli bölge ve etkilenmemiş bölge için farklı olacak şekilde kullanılması gibi çeşitli önlemler alınabilir. Siğil tipleri nelerdir? Siğile neden olan H P V'nin yüzden fazla türü vardır. Enfeksiyondan sorumlu virüs tipine ve yerleştiği bölgeye bağlı olarak morfolojik açıdan farklı tipte siğiller ortaya çıkar. Ayrıca siğile benzeyen ancak farklı bir kökene sahip bazı cilt lezyonları da vardır. Siğil tanısı nasıl konulur? Siğil tanısı doktorlar için normal şartlarda zor değildir. Genellikle sadece siğilin muayenesiyle tanı konulabilir. Çoğu siğil vakasında lezyonun şekli, yapısı ve yeri, siğil olup olmadığı ya da hangi türde bir siğil olduğu hakkında bilgi verir. Ancak doktor tanıda tamamen emin değilse cilt lezyonlarından bir doku örneği alarak laboratuvarda incelenmesini isteyebilir. Bazı durumlarda numunedeki etken virüsün tespitine yönelik testler de yapılabilir. H P V virüsünün yapısal proteinleri immünohistokimyasal yöntemlerle tespit edilebilir. Hangi tipte H P V olduğunun ayrımı ise başta P C R olmak üzere virüsün kalıtım materyali olan D N A'sının incelenmesiyle gerçekleştirilebilir. Siğil tedavisi nasıl yapılır? Normalde siğillerin çoğu vücut için zararlı değildir ve herhangi bir tedavi yapılmadan da haftalar ya da aylar içinde kendiliğinden kaybolur. Fakat kozmetik olarak rahatsız edici ise veya genital bölgede ortaya çıkarsa tedavi edilmesi gerekir. Aynı şey ayak tabanında bulunan ve yürürken ağrıya neden olan siğiller için de geçerlidir. Aşağıda listelenen bazı durumlarda mutlaka bir doktora başvurulması önerilir. Siğilde kanama ya da iltihaplanma varsa, atopik dermatit gibi başka cilt hastalıkları ile birlikte ise, göbekli siğil olarak bilinen molluscum contagiosum türünde siğil varsa, yaş ile birlikte ortaya çıkan seboroik siğillerle bazı cilt kanseri türleri karışabilir. Bu nedenle bunların zararsız seboroik siğil olduğundan emin olmayan herkesin kötü huylu oluşumların ekarte edilmesi adına sağlık kuruluşlarına başvurması önemlidir.
Siğil tedavisinde kullanılan farklı yöntemler ve çözümler vardır. Tercih edilecek tedavi yöntemi siğillerin tipine, boyutuna, sayısına ve konumuna göre değişiklik gösterir. Tedavide sıklıkla salisilik asit çözeltisi içeren ilaçlar, kriyoterapi adı verilen dondurma yöntemi ya da cerrahi prosedürler uygulanır. Tedavi sonrası bazı kişilerde H P V virüsü pasif duruma geçer ve siğil tekrarlamaz. Bazı bireylerde ise bağışıklık sistemi zayıflığı nedeniyle tekrarlama olasılığı vardır. Bu nedenle tedavi sonrası bağışıklığın güçlendirilmesi önem arz eden bir konudur. Salisilik asit veya laktik asit içeren ilaçlar. Salisilik asit çözeltileri siğile birkaç hafta boyunca günde birkaç kez uygulanarak kullanılır. Bunlar krem, cila gibi çeşitli şekillerde üretilir ve bazı formlarında laktik asit de bulunur. Bu ilaçları içeren bant yapıları ile gerçekleştirilen tedavi yöntemine birkaç hafta boyunca ve her gün uygulanarak devam edilir. Uygulama öncesi bantların on beş dakika kadar suda tutulması tedavinin etkinliğini artırıcı özellik gösterebilir. Kriyoterapi tedavisi. Kriyoterapi tedavisinde doktor siğile sıvı azot uygular. Sıvı azot aşırı soğuktur ve üst cilt katmanındaki hücreleri yok eder. Kriyoterapi uygulaması farklı şekillerde yapılabilir. Uygulama sırasında genellikle pamuklu bir çubuk sıvı azotun içine batırılır ve siğil üzerine birkaç saniye baskı uygulanır. Uygulama haftada en az bir kez siğil tamamen geçinceye kadar tekrarlanır. Kriyoterapi bazı yan etkilere neden olabilir. Tedavi sırasında ağrı ve sonrasında bazı hastaların cildinde skar adı verilen yara izi ya da renk değişikliği oluşabilir. Diyabetik ayak veya periferik arter hastalığı olan kişilerde siğiller kriyoterapi ile tedavi edilmemelidir. Çünkü ayaktaki siğile uygulanan tedavi sinir hasarına veya kötü şekilde iyileşme gösteren yaralara neden olabilir. Kriyoterapi uygulamalarında birden fazla seans gerekli olabilse de genellikle siğilin düşürülmesi sağlanır. Biraz ağrılı olabilen bu işlemde siğilin çevresindeki ve altındaki deri dondurulur. Donan cilt yaklaşık olarak bir hafta içerisinde siğili yukarıya doğru kaldırarak cilt yüzeyinden uzaklaştırır. Cerrahi tedavi. Bazı siğillerde ilaç ya da kriyoterapi tedavisi işe yaramayabilir. Bu durumda siğil cerrahi olarak çıkarılmak suretiyle tedavi edilir. Lokal anestezi ile bölge uyuşturulduktan sonra siğil, bisturi veya elektrikli cerrahi aletler vasıtasıyla kesilerek çıkarılır. Cerrahi tedavi yöntemlerinin ardından siğil bölgesinde yara izi gelişebilir.
Siğiller kötü huylu olmayan cilt oluşumları arasında yer alır ve genellikle birkaç yıl içerisinde kendiliğinden gerileme gösterebilir. Vücudunuzun herhangi bir bölgesinde tespit ettiğiniz siğillerin kısa sürede giderilmesi ve diğer vücut bölgelerine veya başka kişilere yayılımının önüne geçmek için sağlık kuruluşlarına başvurarak uzman dermatoloji hekimlerinden destek almanız önerilir.